Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sunar.
Değerli yarışseverler, 5 Ağustos Salı günü Ankara 75. Yıl Hipodromu'nda 10 koşulu bir program ekranlara gelecek. Birinci koşu saatler 13.30'u gösterdiğinde başlayacak. Şimdi idman pisti programı ekranlarınıza geliyor. 1 numaralı Altın Ender 600'ünü 43.2, 400'ünü 28.7 yaptı. Sait Çelik'le çalıştı 3 Ağustos'ta. 4 numaralı Önder iç pistte çalıştı. 859.5, 429.5 oldu. Enes Atlamaz var üstünde. 5 numaralı Asaf Baba 800'ünü 55.5, 400'ünü 27.9 olarak tamamladı Musa Tuzcu idaresinde. 6 numaralı Asil Aslan 800'ünü 57, 400'ünü 27.8 yaptı Halil İbrahim Akçay idaresinde. 7 numaralı Bahar Bahir 600'ünü 45.5, 400'ünü 30.5 olarak sonuçlandırdı. Onur Yılmaz idaresinde çalıştı. 9 numaralı Kasap Enter binini 1.11, 400'ünü 28.6 yaptı. Nesih Doğan'la 3 Ağustos'ta çalıştı. 2 numaralı Charming Girl Sait Çelik'le 3 Ağustos'ta galop yaptı. 854.2, 425.8 oldu. 3 numaralı Freeline içteki isim Aspen Dip, dıştaki Safkan 850 ile 400'ünü 25 ile sonuçlandırdı Freeline. 5 numaralı The Jazz Singer arkadaki isim, öndeki Safkan Aymus Liberetus'tu. 851 ile 400'ünü 25.9 ile tamamladı. 6 numaralı Ice Latte Ramazan Bayram İdaresi'nde 600'ünü 41.5 ile 400'ünü 26 ile sonuçlandırdı.
1 numaralı Bullman 600'ünü 36.5, 400'ünü 24 yaptı Özgür Polat'la 3 Ağustos'ta. 2 numaralı Consultant 1000'ini 1.04.2, 400'ünü 25 yaptı Harun Çanakçı'yla. 4 numaralı Koca Hanım Kadir Demirel'li 2 Ağustos'ta çalıştı. 849.6, 424.9 oldu. 5 numaralı Grand Rapids 600'ünü 41, 400'ünü 26.5 olarak tamamladı Halil Parıldar idaresinde. 1 numaralı Baba Deniz iç pistte çalıştı. 647 430.3 oldu Ahmet Dilber idaresinde. 2 numaralı Tumbul Karaüzüm iç pistte 859.3, 429.2 yaptı Nesit Doğan idaresinde çalıştı. 3 numaralı Lavin Fırtınası Görkem Büyükkılıç'ta 3 Ağustos'ta 856.6, 428.6 olarak tamamladı. 2 numaralı Bizim Soy içteki isim Mukalele dıştaki Safkan 600'ünü 42.7, 400'ünü 28 yaptı içteki Bizim Soy. 3 numaralı Dahes 600'ünü 44.8, 400'ünü 29.4 ile tamamladı Salih Çelik'le 3 Ağustos'ta. 4 numaralı Kerpeten Yalçın 857.4, 400'ünü 28.2 yaptı Tamer Bali ile çalıştı. 5 numaralı Keşanlı iç pistte Şanlıurfa'da Ahmet Hasan Bayar'la 800'ünü 1.04, 400'ünü 33 olarak tamamladı. 6 numaralı Kökbey'i 856.6, 400'ünü 28.5 yaptı Adem Çiçek'le 1 Ağustos'ta.
10 numaralı Tepeli Kenter yaptı Apranti ile 2 Ağustos'ta. 11 numaralı Sosantay iç pistte çalıştı Şanlıurfa'da. Dıştaki safkan Sosantay, ortada Fatih'in kızı vardı. İşte de Varto Gülü ile birlikte çalıştı Sosantay. 600'ünü 47, 400'ünü 32 yaptı. Dıştaki attı bu. 1 numaralı Beray Sultan 600'ünü 44.7, 400'ünü 29 yaptı Halil Parıldar idaresinde. 2 numaralı Zinam'ın gerideki isim Kolostrum, öndeki safkan 400'ünü 28.7 olarak tamamladı. Bu sprintini Bursa'da Eren Kadirler'le gerçekleştirdi Zinam'ın. 3 numaralı Canım Zeynep. Önde dışta olan safkandı Canım Zeynep. Özerdem içteki isim Hedbe, arkada kalan attı. 800'ünü 57, 400'ünü 28.8 olarak tamamladı. Önde dıştaki Canım Zeynep. 4 numaralı Çeşmebaşı 800'ünü 56.2, 400'ünü 28.5 yaptı Adem Çiçek'le. 5 numaralı Hive Sultan Sait Çelik'le çalıştı. 857.9, 428.5 oldu. 8 numaralı Sosan Yıldızı iç pistte Şanlıurfa'da Vedat Kızmaz'da 600'ünü 47, 400'ünü 33.1 yaptı. 9 numaralı Terken Hatun 855.3, 400'ünü 27.6 olarak tamamladı Hüseyin Budak'la. 2 numaralı Kılıç İbo 857.4, 429.5 olarak tamamladı İlhami Göçer'le. 3 numaralı Akdağ Fırtınası 600'ünü 43.6, 400'ünü 28.6 yaptı Necdet Tuncel'le. 4 numaralı Bozarslan iç pistte İstanbul'da Yasin Demirkıran'la 2 Ağustos'ta 1000'ini 1.18.5, 400'ünü 31.5 yaptı.
1 numaralı Coppersun iç pistte 600'ün 39.8, 400'ünü 25.5 olarak tamamladı. 2 numaralı Line Child Erhan Demir'le 3 Ağustos'ta çalıştı. 850.2, 400'ü 24.5 oldu. 3 numaralı We Are The Best 800'ünü 49.2, 400'ünü 24.5 olarak sonuçlandırdı. Fatih Sultan Mehmet Sansar'la 3 Ağustos'ta. 4 numaralı Vahşi Bavikal ekranlara geldi. Abdullah Çankaya idaresinde 851.3, 400'ünü 25.6 yaptı. 5 numaralı Bol Joseph 637.8, 400'ünü 24.7 olarak sonuçlandırdı. Üstünde Devran Kip var. 6 numaralı Dancing Blues Resul Keskin 31 Temmuz'da 852.2, 400'ünü 25.6 yaptı. 7 numaralı Simaze 852.6, 400'ünü 26 ile tamamladı Mehmet Keskin'le. 1 numaralı Sabık Atay 856.5, 400'ünü 27.7 yaptı Musa Tuzcu ile 2 Ağustos'ta. 4 numaralı Araklı Güzel 600'ünü 42.6, 400'ünü 28 yaptı Nesih Doğan'la 3 Ağustos'ta. 6 numaralı İfakat Bursa'da Ahmet Efekan Elmas'la çalıştı. 3 Ağustos'ta 600'ünü 43.6, 400'ünü 28.8 yaptı. 1 numaralı Asil Cengaver 1000'ini 1.0 400'ünü 30'da tamamladı. Öndeki safkanda Asil Cengaver. 2 numaralı Baba Hükümdar 857 428.5 olarak tamamladı. Baba Hükümdar içteki kırattı.
3 numaralı Fatih Şah 600'ünü 43.8, 400'ünü 28.7 yaptı. Fatih Şah dıştaki kır safkandı. 4 numaralı Güntay Han ekranlara yansıyor. 800'ünü 59.4, 400'ünü 27.2 yapıyor. Bursa'da Dil Altın'la çalışıyor. 5 numaralı Keş Rüzgarı 800'ünü 1.05, 400'ünü 35.1 ile tamamladı. Şanlıurfa'da Adnan Felhan'la çalıştı. Gerideki at Keş Rüzgarı'ydı. Önde kıyı vardı. 6 numaralı Kır Fatih öndeki Safkan 856.5, 400'ünü 27.8 yaptı. 7 numaralı Orligon 856.3, 400'ünü 27.4 olarak sonuçlandırdı. Orligon dışta, Süpersonic içteki isim. 8 numaralı Öz Odin binini 1.12.5, 400'ünü 29 olarak sonuçlandırdı. Öz Odin önde, Kır Fatih arkadaki at. 9 numaralı Tunç Yele arkadaki Safkan Çağlayan öndeydi. 857.5, 400'ünü 29.8 yaptı. 10 numaralı Vet Cihan ekranlara yansıyor. Fatih Sultan Mehmet Sansar'la 3 Ağustos'ta 600'ünü 43, 400'ünü 28.6 yapıyor. Değerli yarışseverler, 5 Ağustos Salı günü Ankara 75. Yıl Hipodromu'nda 10 koşulu programa katılacak atların idman pistini izlediniz. Bizleri dinleyip izlediğiniz için teşekkür eder. Bol şanslar dileriz.
Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sundu.